Bismillahirrahmanirrahim. Sual. Bir kimse dese ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah bana mal biriktirip tüccarlardan ol diye vahyetmedi. Belki tesbih et, secde et, ömrünün sonuna kadar Allah'a ibadet et diye vahyetti. Böyle buyurdu. O halde bu ibadetin çalışmaktan üstün olduğunun delili değil midir? Çalışmak ibadetten mi üstün, ibadet çalışmaktan mı üstün? Çünkü Peygamber ayette de öyle söylüyor. İnsanları ve cinleri ibadet etsinler diye yarattık. Çalışsınlar diye yarattık demiyor. Öyleyse çalışmak ibadetin önüne geçebilir mi? Geçemez diye soru sorulsa ne dersiniz? Cevaben deriz ki çoluk çocuğuna kifayet eden miktar malı kazanmak ihtilafsız. Bütün mezheplerde, bütün dinlerde eğer malı mülkü var, çoluk çocuğuna kifayet edecek, yetecek kadar mal mülk sahibi olmuşsa o insanın ibadete düşkün olması daha faziletlidir. Zira ihtiyaçtan fazla olan çalışmakta fazilet yoktur. Hatta noksanlık vardır. Çalışmak ibadettir diyor. Tamam ama öyle her çalışmak değil. Zaruret miktarını karşılamak için yapılan çalışma farzdır, vaciptir, faziletlidir. Ama zaten malın var, evin var, araban var, gelirin var ama olmaz. 5 ev daha olsun, 10 ev daha olsun, şu da olsun, bu da olsun, onu da yığalım, bunu da yığalım. Bir sürü çalış çalış. O zaman onları çalışırken ibadete vakit kalmıyor. Ya da ibadeti kestirmeden yapıyor, baştan sağma yapıyor. Böyle durumlarda çalışmak faziletli değildir. İbadet faziletlidir. Malı olmayıp veya evkaftan veya başka helal yerden maaş alan kimsenin de çalışmaması daha iyidir. Kendi gelirini garantiye almışsa bir insan daha fazla çalışacağım, yırtınacağım diye uğraşmasına gerek yok. O zaman ibadete versin diyor. İnsanların dinen faydalandığı ilimlerle meşgul olan kimseler mesela böyledir. İlimle meşgul olan insan, ilimden bir geliri var ya da ona sahip çıkanlar var. Dolayısıyla o işe gideyime gerek yok. O ilim de daha ileride faydalı olacağı için bir müftüdür, bir hocadır. Onun ilimle meşgul olması çalışanın ibadetinden daha makbuldür. İbadetten daha makbuldür. İlim, onun işi ilim öğrenmek. Çünkü ilim öğrenmezse nasıl hükmedecek, nasıl müftü olacak, nasıl hakim olacak? Mesela tıp ilmini öğrenen ve öğreten, doktor yani. Onu öğrenmesi için bu insanın desteklenmesi lazım, burs verilmesi lazım. Onun da kendini tamamen tıp ilmini öğrenmesi lazım. İnsanlara faydalı olması. İleride zaten para kazanacak. Ama bu ilmi öğrenene kadar bu ilim farz ibadetleri aksatmamak şartıyla hem ibadetten daha makbuldür hem çalışmaktan daha makbuldür. Çünkü ileride doktor olduğunda, insanlara faydası olduğunda hem parasını kazanacak hem de ibadetlerini zaten yapacak. Ama burada öncelik tıp ilmini öğrenmeye geçmiştir. Bunun gibi. Velhasıl Devletten maaş alan insanlar ya da burs alan insanlar, kimden alıyorsa devletten ya da şahıstan, o geliri madem garantidir, niçin burs veriliyor? O tahsilini tamamlasın diye. O zaman onu tamamlamak, onun hakkını vermek hepsinden evla oluyor. Öncelik odur yani. O burs verecek duruma gelmesi lazım. Madem kendisi burslu okumuş, öyleyse o ilmi öğrenip, diplomasını alıp, mesleğe atılıp burs verecek hale gelmesi lazım. Onlar çok sevap oluyor. Dinde hepsinin yeri var. Bazen ibadet öne geçiyor, bazen ticaret öne geçiyor, bazen cihat öne geçiyor, bazen ilim öne geçiyor. İşte hepsinin şartı var, edatı var kardeşim. O yüzden din çok güzel bir şeydir. Yani din acayip reel bir şeydir. Böyle kesin sadece bu. Hayır. Bazen o, bazen bu, bazen şu önceliği vardır. Çünkü Cenab-ı Hak onu böyle yaratmıştır. İnsanı böyle yaratmıştır. Dini de ona göre göndermiştir. Yeri gelir bir lokma ekmek verirsin, efendim bir cami yaptırmaktan daha sevap olur. Bir bardak su ikram edersin, bir cami yaptırmaktan daha sevap olur. Ama yeri gelir, öyle bir yere, öyle bir zamanda cami yaptırırsın, her şeyden makbul olur. Bunun gibi. Dinde neyin daha önemli olduğu, nerede daha önemli olduğu, ibadetin, Allah'ın rızasının nerede nasıl olduğu şartlara, zemine, yere, durumuna göre değişebilir. Bunları da bilmek lazım. Cenab-ı Hak yaptığımız her şeyi hayra tebdil eylesin, rızasına uygun eylesin. Amin.